Değerli takipçilerimiz, e, şu anda e, yeni bir ürün kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Bu ürün H D M I to Mini H D M I, yani e, H D M I girişini e, daha küçük e, Mini H D M I olan cihazlara, tabletlere, yeni çıkan cihazlara göre dönüştürücü özelliği mevcut. Ürün üç D'yi destekliyor. E, dört K iki K destekliyor. H D M I e, High Speed Ethernet diyor. Full H D destekliyor. üç D bin seksen pikseli destekliyor. E, ultra flexible bir kabloya sahip diyor. bir buçuk metre kablonun uzunluğu. Gördüğünüz gibi oyun cihazlarında, T V'lerde, satellite'larda, Blu-ray H D D V D'lerde, e, receiver'larda, telefonlarda e, ve tabletlerde e, çalıştığını söylüyor. Şöyle bir kablosu mevcut ürünün. Başlıklarında iki tane koruması var. Metal başlık, gold kaplama. Evet arkadaşlar. Ee, evet farklı da bir şey yazıyor mu diye baktım kutusunda. Yazmıyor. Ee, yeni ürünlerde, yeni açılışlar, yeni kutu açılışlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bildirimleri açmanızı bekliyoruz. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Daha fazla ürün tanıtımı yapabilmek için desteğinizi bekliyoruz. Ee, özellikle de istediğiniz bir ürün varsa temin edip onun da biz e, kutu açılışını ve incelemesini yapalım. Tekrar e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.